Fitoterapi ve akupunktur uzmanı Doktor Ceyhun Nuri bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Bugün makaronlar da yapıyoruz da gayet.
Evet. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz.
<laughs> Ya orada durdukça yani yememelisin. Bir tane de şunun tadına bakayım demeden durmanın imkanı yok.
Kesinlikle, kesinlikle.
Efendim biz bugün sizinle hakikaten yani çok insanda denk geldiğimiz migren hastalığını konuşacağız. Migren inanılmaz bir illet. Bende yok çok şükür ama hani çok fazla bu illetten şikayetçi arkadaşım var ve neler çektiklerini biliyorum.
Öyle.
Yani migreni nasıl iyileştirebiliriz sizin yöntemlerinizle?
Şimdi migreni tabii ki burada davet ettiğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Migreni aslında tarif etmek de gerekmiyor. Herkes biliyor. Yaşayanlar aslında bu migreni belki enine boyuna her şeyle biliyorlar ama niçin oluştuğunu biraz düşünemiyorlar yani.
Evet. Evet.
Biraz oradan şey yapmakta fayda var. Bugün konumuzu o yönüyle özetlemekte fayda var. Ama yine de migren tarifini verirsek insanların canını sıkan en başta bu. Bazen tek taraflı, bazen de çift taraflı olabilen gözünün arkasında özellikle veyahut da ense bölgesinde, alın bölgesinde zonklayıcı, hatta saçlarını yolabilecek derecede bir can sıkıcı gerçekten bir ağrı. Ama öncelikle şunu söylemek lazım. Migren dediğimizde bizim toplumumuz bir baş ağrısı zannediyor. Migren
Evet.
birçok sistemi, birçok sistemi tutan bir hastalıktır. Bağırsağımızı, belki solunum sistemini, belki birçok yönüyle ortaya çıkan karışık bir tablo. Ve dediğiniz gibi yani belki sizde olmayabilir ama neredeyse 3 kadından 4 kadından birisinde migren var.
Evet.
Hatta bu erkeklerle kadınlar arasında bir kıyaslama yapılmış. 12 erkekten birisinde, kadınların da 3-4 kadından birisinde migren tespit edilmiş.
Daha çok görülüyor o zaman kadınlarda.
Kesinlikle bunu ilerleyen dakikalarda belirteceğiz. Ya belki biraz da hormonal sistemleriyle alakalıdır. Ve en önemlisi bizim ister şahıs açısından düşün, isterse toplum açısından düşün, her yönüyle kayıp. Yani bir insanın bir ayda 2 kere, 3 kere bir atak geçirdiğini düşünürsek bu yıla vurduğumuzda 30 gün, 45 gün kayıp demektir. İster iş açısından olsun, isterse insanın konforu açısından olsun.
Tabii.
O sebepten dolayı migrenin aslında niçin oluştuğu üzerinde biraz durmakta fayda var. Yoksa gerçekten de hangi hastaya, migren hastasına sorsanız ben araştırdım, ettim, migren hastalığı ömür boyu benimle gidecekmiş. Ömür boyu benimle beraber hatta mezara kadar gidecekmiş derler yani çoğu hastalar.
Evet.
Ama öyle değil yani migren. Migren tamamen iyileşebilen bir hastalıktır. Bize bunu bir tıp fakültesinde öğretirken bunun nörolojik bir hastalık olduğunu ve aslında bunun işte damarlarımızdaki genişleme, daralmalarla seyreden bir hastalık olduğunu bahsetseler de artık şu anda öyle düşünmüyorum ben. Bu tamamen bizim bağışıklık sistemimizi de içine alan, hormonal sistemimizi de içine alan, bizim beslenmemizi de içine alan bir genel olarak bir çok kapsamlı bir hastalıktır. Belki de bir tablodur. Hastalık da demeyelim. Bir sonuçtur. Yanlış çalışan vücudun bir çıktısıdır, sonucudur.
Evet.
Ondan dolayı biraz o açıdan bakmak lazım. Şimdi insanların genellikle burada kliniğine veyahut da birazcık anlatırsak böyle nasıl oluşuyor bu hastalık, biraz o açıdan değerlendirirsek görüyoruz ki genel tarifinde damarlarımızda daralmalarla, genişlemelerle seyreden bir hastalıktır. Ama bu damarlar niye genişliyor, niye daralıyor? Önce onu tarif edelim. Bizim en büyük yanılgımız şudur. Vücudumuzun çıktılarını, diyelim ki terlememizi veyahut da işte cildimizdeki bir yarayı veyahut da bugünkü örneğimizde olduğu gibi ağrıyı biz hastalık olarak düşünüyoruz.
Evet.
Ve onu hemen bastırmak için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Aslında ağrı bir sonucu mu bunun? Bunun bir sonucu.
Kesinlikle. Ve bunun neticesinde de mesela bir bel fıtığını düşünürsünüzse, eğer ağrıyı bastırırsanız sorunu çözmeden bu ilerleyen günlerde size başka sorun olarak karşınıza çıkacaktır. Ekleminizdeki ağrıyı eğer eklemin niçin ağrıdığını çözmezsenizse o zaman size eninde sonunda ya bu eklem kaybıyla neticelenecektir veyahut da başka sorunlarla.
Evet.
Migren de böyle bir şeydir. Yani aslında biz ağrıyı tabii ki insanların konforunu artıralım, insanların hayatını ağrıdan kurtaralım ama burada bir niçin olduğunu düşünmek lazım.
Peki bu atakların süresi ve sıklığı ne olur hocam?
Şimdi burada insanın şöyle tarif ediyorum. Aslında tıpta hastalık yoktur, hasta vardır. İnsanın ne yaptığına bakmak lazım. Atakların süresini belirlemek için. Bu bazı insanlarda 2 saat, 4 saat olabileceği gibi bazen 3 güne kadar sürebiliyor yani. Yani 3 gün insan hatta başını kaldıramadan, gözünü açamadan, ışığa bakamadan, işe gidemeden gününü geçirebiliyor.
Oo.
Ve bu ataklar da bazen ayda 2, 3, hatta haftada bir oluyor.
Çıldırtıcı bir şey bu yani.
Kesinlikle.
3 gün ne demek?
O zaman insanlar bunu şöyle de tarif ediyorlar. Aslında artık migren ilaçlarını kullanıyorum ve etki bile etmiyorlar yani. Bize gelen çoğu hasta da bunları tarif ederler. Burada birinci en önemli tarif etmemiz gereken şey şudur. Hani dedik ya temelinde damarların genişlemesi ve daralması yatıyor. Şimdi bir insan düşünün ki su içmiyor. Bu insanın ve kanımızın hacmini, özellikle damarlarımızın içerisindeki hacmi oluşturan şey sudur aslında.
Evet.
Ve su azaldığı zaman damarlarımız da sanki bir balon gibi. Hacmi artarsa genişliyorlar, hacim azalırsa daralıyorlar. Ve bunu ayarlayan şey bizim suyumuzdur başta. Ve çoğu migrenli hastalığı bir sorguladığınızda, önünüze bir değerlendirdiğinizde bakıyorsunuz ki çoğu aslında suyu içmeyen insanlardır. Hatta bazı öyle hastalarımız vardı ki yani sırf su içirerekten tedavi ettiğimiz insanlar da oluyor yani. Geliyor teyze mesela köyden, bayırdan bir hafta su içiriyorsunuz, ondan sonra baş ağrım geçti diyor. Tabii ki bu kadarla olmuyor her zaman ama temelde bunu değerlendirmek lazımdır. Ve özellikle bu su içmediğimiz takdirde Beynimize giden kan dolaşımı da azalıyor. Ve vücudumuz her zaman yaşamı desteklemek üzerine tasarlanmış, yaratılmıştır. Yani biz yaşamak zorundayız. Kim yaşayacak? Beyin, kalp, akciğer, böbrek gibi ana sistemler, hayata tutunduracak bizi sistemler hayatta kalmak zorundadır.
Evet.
O zaman ne yapalım? Hayati olmayan organları feda etmek zorunda kalıyor vücudumuz. Özellikle kan dolaşımının zayıfladığı, suyun azaldığı durumlarda hayati olmayan organlardan olduğu bölgelerde bir histamin dediğimiz bir madde salgılanıyor. Ve bu da diyor ki biz artık saçlarımızı feda etmemiz lazım. Saçlar dökülsün, ciltler dökülsün veyahut işte diyelim ki bağırsak sistemine gereken su gitmesin. Ama bunu kime gönderelim? Beyine gönderelim. Ve o zaman beyine giden damarlar genişlemeye başlar. Ve genişleyince işte o ağrı orada başlar. Burada birçok mekanizma vardır da ya başlıca özellikle niye kadınlarda çok, niye erkeklerde daha az gözüküyor?
Evet.
Bunu dünya literatürüne baktığımızda özellikle östrojen hormonuyla bağlantılı olduğu görülmüş. Yani ister bu kadınların bir kısım özel günlerinde olması veyahut da işte bazı ilaçların kullanılmasıyla birlikte bu östrojen hormonunda ciddi bir düşüşler yaşanıyor. İşte bu düşüş yaşanınca ağrılarda da tetiklenmeler oluyor. Bunun için gerekirse tabii ki bazı takviyeler yapmak lazım. Bunu illa ilaca başvurmak gerekmiyor. Bazen bir kısım doğal kürlerle de bunu düzeltilebilir. Özellikle mesela bir östrojen hormonunu yükseltmek istiyorsa keten tohumuna başvurulabilir. Yani her gün iki tatlı kaşığı veya bir tatlı kaşığı şeklinde bunu eğer desteklersek o zaman göreceksiniz ki baş ağrılarınızda ciddi bir azalma vardır.
Keten tohumu. Ne kadar faydalı keten tohumu, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. İster kolesterolünüz olsun, ister başka durum olsun çok ciddi azalma yapıyor.
Evet, evet.
Şimdi burada bir önemli nokta da şudur ki aslında bizim vücudumuzda bizi dengeleyen bir kısım hormonlarımız var. Serotonin hormonumuz, morfinden 50 kat daha güçlü ağrı kesici olan endorfin hormonumuz.
Ya.
Bunlar işte düşünce bir kısım problemler başlıyor. Özellikle ne zaman düşer bunlar? İşte o damarlar daralınca, su miktarı azalınca aslında bizim kanımızdaki bazı hücreler de bozulmaya başlar. Serotonin açığa çıkmasıyla damarlar büzüşmeye başlar gibi. O zaman biz bunları değerlendirirken sadece başım ağrıyor şeklinde değerlendirmemek lazımdır. Tamamen bizim otonom sinir sistemi dediğimiz bir sinir sistemimiz vardır. Bu parasempatik, sempatik sistem dediğimiz bir sistem. Bağırsağımızı idare eden, terleme sistemimizi idare eden, ondan sonra bizim tükrüğümüze kadar her şey bu sisteme bağlıdır. Ve bu sistemdeki aslında dengesizlik yüzünden ortaya çıkıyor. Bizim bütün meselemiz bu dengesizlik niye oluştuğu üzerinde durursak bu iş o zaman çözülecektir.
Bir migrenin tetikleyen unsurlara baktığımızda aslında gerçekten de insanın o zaman gerçekler ortaya çıkıyor. Yani insanın bir başı ağrıyor ama belki bilinçaltında bir kirlilik var bu insanın. Üzülmüş veyahut da üzücü bir haber almış, öfkelendirmiş, ondan sonra yorucu ağır spor yapmış belki.
Stres.
Veyahut da inanılmaz öldüresiye diyet yapmış.
Oo.
Hipoglisemiye girecek derecede. Veyahut da gecesi gündüzüne karışmış anneler gibi, melatonin hormonu düşen anneler veyahut da gece işçileri gibi, gece habercileri gibi, işte o sizin meslekten düşünülebilir.
Evet. Evet.
Bunların hepsinde melatonin hormonu ve bununla beraber aslında o mutluluğunu sağlayan serotonin hormonu da düşmüş oluyor. Zaten biri o birinden oluşan bir etken maddedir vücudumuzda. O zaman biz hastaya değerlendirirken tepeden tırnağa bir baştan sona bir sorgulanması lazım. Sadece başın ağrıyor, al şunu kullan şeklinde git dediğimiz zaman bu iş içinden çıkamaz hastalar. Zaten öyle diyen doktora da güvenmediği için doktor doktor dolaşmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Burada şunu da söylemekte fayda var. Aslında bizim migrenin altında çoğunlukla alerjimiz yatıyor. Çoğunlukla gıda intoleransı dediğimiz, hazmetmediğimiz bir kısım besinsel bir kısım etkenler de yatıyor. Nasıl yatıyor bunlar? Baş ağrısı nerede, migren nerede veyahut işte besin nerede? Çok basit bir örnek size vereyim. Bir diyelim ki mizacınıza ters veyahut da işte sindiremediğiniz veyahut da işte birçok gerçekten zararlı yiyecekleri aldığınızda vücut bunları diyor ki bu nedir diyor tabir yerindeyse. Bu yabancı maddeyi ben algılamıyorum. Ve o zaman buna karşı ben enflamasyon dediğimiz iltihap geliştiririm. Bu iltihabın gelişmesiyle birlikte yine bu iltihabi süreç vücudumuzda histamin dediğimiz maddeyi salgılar. Ve histamin yine kanı alır, o iltihaplı bölgeye karantinaya alır ve gereken kanı, suyu, besinleri buraya artık feda ettik. Biz bunu beyine göndeririz. Biz bunu akciğere göndeririz, kalbe göndeririz. O zaman bir iltihabi süreç dahi beyindeki damarların genişlemesine ve baş ağrısının artmasına sebebiyet verir. Buyurun, sizin şeyiniz varsa, katkınız varsa.
Hayır hayır, ben sorularımı soracağım da o yüzden sözünüzü <laughs> kesmeyeyim.
Evet, kesinlikle. Evet, buyurun buyurun. Estağfurullah, estağfurullah.
Çok akıcı gidiyoruz ama hani tedavi olarak mesela hani nasıl bir süreçte bu tedavi ediliyor ya da nasıl bir yöntem uygulanıyor?
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ben bugün burada tabii ki bütün tedavi metodunu anlatmak çok zordur. Bir kısım noktada yapılabilecekleri anlatalım.
Tamam.
En sonunda da bir kısım pratik şeyler gösterelim burada.
Tamam. Ya siz Ankara'dan geldiğiniz için çok uzaktan şimdi sizi bulmuşken bir sürü soruyu aynı anda <laughs> sormak istiyorum.
Tamam. Evet. Öyle. Öyle öyle.
Tedavide öncelikle yine söylüyorum, migreni buradan ele almaya kalkarsak saatlerce konuşmak lazım. Ama bu gerçekten de insanların çok yoğun bir şekilde seyrettiği bir program olduğu için istifade edebilecekler pratik bilgiler vermek lazım.
Çok seviniriz.
Öncelikle hastayı değerlendirirken bunu sadece fiziksel bedeninin değil, aslında bir dört bedeninin olduğunu düşünmek lazım. Nedir bu dört bedenler? Bizim bir fiziki bedenimiz var. Bunun arkasında duygularımız var. Bunun arkasında zihin ve bilinçaltımız var. Bunun arkasında ruhumuz var. Tabii elektriksel bedenimiz de var da onları şu anda şey yapmayalım, katmayalım. Ama biz bunu çözmek istiyorsak insanın senin başın ağrıyorun arkasında acaba senin canını sıkan bir şeyler var mı? Veyahut da olaylar karşısında yenik düşüyor musun? Çünkü migreni tetikleyen unsurların arasında şunu da söylemeye unuttuk. Hassas kişilikler de vardır.
Evet.
Tabiri caizse havadan nem kapan insanlar. Bunlar aslında her zaman düşman, aksi insanlar olması gerekmiyor. Sizi aşırı seven insanlar da olabilir.
Aşırı duygusal değil mi?
Aşırı duygusal. Aşırı duygu, biz bunu sarkaca benzetiyoruz. Duyguyu uç noktada yaşadığı için sevgiyi, muhabbeti her neyse onu o bir noktaya götürmesi çok kolaydır. Sizden ufak bir hata gördüğünde, çünkü sizi kusursuz, sizi mükemmel gördüğü için bir o gün olur ya işte yüzünüz belli bir sebeplerden dolayı asık olur. Bu sebeple o muhteşem size karşı olan sevgi bir anda nefrete dönüşür. Ve o zaman işte bu hassas olan insanlar bir anda tetiklenebiliyorlar. Aşırı heyecan yaşanması gibi. Çok ilginç örnekler oluyor bizim orada. Yani aşırı sevinç, aşırı duygu boşalımı bunlar da insanları tetikleyebilir. O zaman tedavide bu dört bedeni mutlaka değerlendirmemiz lazım. Değerlendireceğiz ve gerekirse bilinçaltının eğitimi de sağlanacak. Kognitif veyahut da davranışsal bir kısım orada da tedaviler işin içine girecek ve öncelikle bir dört beden olacak. Bunun ötesinde çoğu insan aslında boynunda bir kısım problemlerin olduğunun farkında değil.
Evet.
Kimisi bilgisayar başında oturduğu için, kimisi el işi yaptığı için, kimisi kitap okuduğu için, kimisi yanlış postür bozuklukları yaşadığı için, kimisi öğretmen, kimisi şoför ama hepsinde postürel bozukluk yaşanıyor. Biz bunu hastaya geldiğinde ilk önce diyoruz ki ne olursa olsun önce omurgan düzeltilecek. Bunu gerekirse manuel terapi işin içine girer, gerekirse başka yöntemler girer. Ama o boyundaki problemi düzeltmezsinizse, hele bir de hastanın o bilinçaltı düzelmezse dişlerini sıkmaya başlar, boyunda kasılmalar başlar, bu boyundan başlayan ağrılar başa doğru vurmaya başlar ve hasta benim migrenim vardır. Ve migren neye benzer? İşte ağrısını gideriyorsun. Aslında bir yerde belki boynundan çıkan bir yapı baskı altındadır. Oradaki bizim omurlarımız var. İkinci <clears throat> önemli etken omurga gözden geçirilecek.
Ve görülecek ki aslında migren tarif edilen ve hastanede resmen raporu eline verilerekten de denmiş ki sen migrensin ama boynundaki problem çözülünce migreni tarihe kavuşuyor. Hastaya diyoruz ki git o raporunu duvara as, senin için hatıra olarak kalsın. İkinci etken bu. Üçüncüsü, hastaların mutlaka günlük yaşantı içerisindeki beslenmesi gözden geçirilecek. Özellikle yani birkaç tane şey gözden geçirilirse yiyecek türü, aslında yiyecek türünün sınırı yoktur. Yani insanın ne kadar vücudunu tıka basa doldurduğuna bakıyor bu işler. Onun için tarih boyunca bütün bilginler, bütün peygamberler, bütün alimler, bütün tıp dünyası her zaman mideden daha ve bağırsaktan daha kötü doldurulmuş bir kap yoktur der. Onun için öncelikle bağırsak ve ardından da karaciğer gözden geçirilecek. Ki o histaminin salgılanmasına sebebiyet verecek olan o iltihabi sürecin azaltılması. Yani çöp almayacağız vücuda. Birinci etken, üçüncüsü sebebi bu.
Evet, tabii.
Ve dördüncüsü, özellikle vücudumuza giren oksijen miktarı artırılacak. Yani bir insanı eğer götürür de bir yaylaya bırakırsınızsa tabii ki bazılarından temiz hava da dokunabiliyor ama genellikle temiz hava iyidir. Oksijen miktarının artırılması noktasında.
İyidir. Tabii.
Bu nokta çok önemlidir. Bu genel yaklaşımdan sonra hani dedik ki otonom sinir sisteminin damarları genişletip gevşetip veya daraltması sebebiyle aslında baş bölgesinin kan dolaşımı bozuluyor. Cildin kan dolaşımı bozuluyor, beyine giden kan dolaşımı bozuluyor. Bu durumdaki hastalara aslında özellikle baş arkasına yapılacak bir hani bilinen artık söylemekte de bir mahsur yoktur. Hacamat uygulamasının çok ciddi faydası vardır. Yani hiçbir yöntem tek başına yeterli değildir. Mutlaka kombinasyon gerekiyordur. Mutlaka sentez gerekiyor. Bunu migrenin altyapısına hakim bir doktorun bu işi sentezleyerekten şu durumda şunu kullanalım, bu durumda bunu kullanalım demesinde fayda vardır. Yoksa tek başına şu şuna yarar derlerse kesinlikle hatadır.
Hocam bu arada bizim arkadaşımız Emre'yi de buraya alsak belki hani onun üzerinde uygulamak istediğiniz bir iki bize de göstermek istediğiniz bir şeyler olabilir mi acaba?
Olur olur. Hay hay. Olur tabii tabii.
Emre'ciğim seni alabilir miyim?
Bir pratik birkaç uygulama söyleyelim öncelikle.
Sana vereyim mikrofonu istersen.
Şöyle buyurun lütfen. Hocam da migren pek erkeklerde beklenmiyor. Muhtemelen yoktur da ama yine de bir demonstrasyon amacıyla birkaç şey göstermekte fayda vardır.
Evet.
Tabii ki burada bütün bilgiler çoğunlukla vücudumuzdaki enerji noktaları üzerine ve migrende de aslında bu enerji noktalarında blokaj vardır. Bir taraftan birçok yöntemi kombine ederken ama evde pratik olaraktan, yani kimse bulamadınız, kendi kendinize veyahut da komşunuz, eşiniz bir şeyler gösterecekse size, yapacaksa o zaman özellikle bizim vücudumuzda mikrosistemler dediğimiz sistemler vardır. Kulağımız, Kaşlarımız, ellerimiz, ayak altlarımız gibi sistemler vardır. Onun için birincisi bu hastada yapmamız gereken şey şudur. Ayaklarını ısıtmak. Migren hastalarına. Yani bunu istersense su torbasıyla yapın. İstersense bir leğen sıcak suyun içerisine işte birazcık da kayatuzu koyaraktan, tuzu çok önemsiyoruz. Suyun vücuda nüfusunda çok etkendir.
Etkili.
Ayakları ısıtırken eskilerde de ayakları sıcak kesinlikle.
Kafayı serin tut derler. <laughs>
Aynı esnada da bir tane serin su torbası mı diyelim, buz mu diyelim. Onu birisine alın bölgesine, birisini de ense bölgesine koyarsak, ayaklarını da sıcak tutarsak bu hızla o işte otonom sinir sisteminin tekrar uyarılıp da düzene girmesine yardımcı olur. Birincisi bu. İkincisi özellikle bizim hastanın başka bir yardım alamayacaksa özellikle bir elinde, yani onu da göstermekte fayda vardır. Yani bizim elimizde tabii ki burada hastalarımızın istifade edebileceği önemlilikle özellikle parmağını birleştirdiğinde en tümsek noktanın bizim talamus bölgesi dediğimiz ağrı merkezini etki eden bir önemli nokta var burada. Bu nokta çok universal noktadır. Yani buranın tabii ki biz genellikle akupunktur iğnesiyle falan uyarıyoruz da ama burada en tümsek noktaya alıp da özellikle bazı sizi rahatlatacak yağlarla aromaterapiyi de işin içine sokarsak, bunu tabii ki genellikle nane yağlar tarif etmekte fayda var ama insanın mesela lavanta hoşuna gidiyordur.
Hı hı. Tabii. Evet.
O onu rahatlatıyordur.
Lavanta mesela ben.
Veyahut da değil mi?
Tabii.
Beni nane çok çekmiyor misal. Ondan sonra gibi. Yağlarla ovarsınsa hızlı bir şekilde vücutta morfinden 50 kat daha güçlü endorfin salgılanır.
Endorfin.
Ve bu da ağrıyı hızla giderir. İkincisi özellikle bizim akupunktur ilminde tabir ettiğimiz bir ikinci bir nokta vardır. O da tamam, supinasyon dediğimiz pozisyona getirdiğimizde kolumuzu tıbben dediğimiz bu transvers çizgi dediğimiz bu avucumuzun bu yukarısındaki olan bu çizgiden kendi parmağından 3 nokta yukarıya doğru getirip de buradaki noktaya da masaj yaparsak özellikle bu hem bulantı kusmalarını hem yolculuktaki baş dönmelerini hem de rahatlamasını hızla sağlayacaktır. İkincisi bu. Ama bunları yapmakla birlikte tabii ki vücudunda birçok şey yapılabilir de
Sorun var. Sağ sol el fark ediyor mu?
genellikle ikisini de yapmasını istiyoruz.
Tamam.
Aynı zamanda bu noktalarını anneler çocukların ateşinin düşürülmesinde de kesinlikle şey yapabilirler.
Dün 40 dereceydi kızımın ateşi.
Evet. Özellikle buzlu bir suyu her bileğine yaklaşık bir 50 kere 60 kere sürersenizse hızla oradan geçen kan dolaşımı hafifletilir.
Tamam. Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi burada kaşlarını Tabii ki bu gerçek migren hastası olsa idi şayet burada dokunduğumda çivi gibi battığını tarif ederdi. Bu nokta benim canımı yakıyor derdi ve kaşlarını içten dışa doğru bas bırak tekniği tabir ettiğimiz içten dışa doğru basıp da bırakıp basıp bırakıp basıp bırakıp 5 dakika ikisinde masaj yapılırsa hasta size şunu tarif edecektir veya insan diyelim. Şu noktamı çok canımı yakıyorsunuz. İşte o noktada biraz duraksayıp oraya biraz daha fazla bastırırsınızsa şayet o ne yapar? Yine endorfin salınımı başlar. Aynı şey ben hastalarımıza zaten bazen derler ya saçlarımı yolasım geliyor. İşte o saçlarını çektiği zaman aslında saç dibindeki akupunktur noktaları uyarılmış oluyor. Ve bir son olarak da şunu tarif edelim. Bir boynumuzu çevirirsek şöyle. Burası aslında aynı zamanda bir hacamat noktasıdır. Ama burası hacamat noktası akupunktur üzerine oturan bir ilimdir. Ve burada çok önemli bir nokta vardır. Yani bunun da çok hastalar için, insanlar için çok isimlerini burada kafasını karıştırmaya gerek yok. Ama bu bölgenin bir masajıyla yine migren rahatlar. Bu birkaç tekniğe çok teşekkür ederim hocam. Evet.
Teşekkür ederiz Emreciğim.
Bu birkaç teknikle hasta şunu tarif edecektir size. Yani ağrım şurama toplandı diyecek. Yani bir noktaya toplandı. Ondan sonra da gerekirse aynı noktaya bir daha bası yöntemiyle masaj yapılırsa şey yapılır. Bir yanıma tabii ki bugün şey de getirdim. Böyle bir kulak getirdim. Bu birisinin kulağı değil. Buna dünyada bazı kulak tipleri vardır. Bu Alman kulağı tipi. Ondan öyle tabir ediliyor. <laughs> Fransız kulağı tipi de var. Bu Alman kulağı. Gerçekten de şeydir. Öyle. Şimdi burada vücudumuzun aslında cenin tabir ettiğimiz çocuğun ters duruşu var. Yani buraya eğer çocuğu, anne karnındaki çocuğu buraya oturtturmaya kalkarsak burada çocuğun aslında başının burada, ayaklarının yukarıda, organlarının şu içeride olduğunu görürsünüz. Burada da bazı akupunktur iğnelerle koyduğum bazı noktalar var. Özellikle şu noktayla bu nokta arasındaki tabir ettiğimiz yer boyun bölgemize denk geliyor. Bu bölge. Burada daha detay ilmen anlatılabilir ama burada şimdi kaslarımızı, omurgalarımızı ve paravertebral kaslarımızı temsil eden noktalar var. Bunun avucunuzun arasına alıp da masaj yapmaya kalkarsanız şayet boynunuzdaki ağrılar hemen rahatlar. Evet.
Şuradakiler.
Tabii. Bunu zaten eğer boyunda ağrısı varsa o insanın dokunduramayacak derecede ağrılı olduğunu tabir eder. Ve bu iki noktanın arası da başımızı temsil ediyor. Burası şu tepecik tabir ettiğimiz, tabir edeceğimiz nokta. Burası baş ile ilgili bölge.
Bunun da özellikle eğer başında ilgili bir ağrı varsa buranın da masajı çok ciddi evde rahatlatır. Evet. Şimdi burada çok şey var da bunlar hepsini kafaya karıştırmaya gerek yok ama bir boynu bir başı bilinirse çok isabetli olur. Bunu da eğer bir bitkiyle de desteklerlerse evde çok isabetli olur. Özellikle biz hastalarımıza şunu tabir ediyoruz. Birincisi, eğer 3 ay içerisinde belki 2-3 kere tekrarlayan bir baş ağrın olduysa, buna da ek olaraktan bulantı kusman, gözün önünde uçuşmaların, işte siyah noktalar, ışıklı noktalar ve ışıktan, kokudan, yemeklerden her neyse rahatsız olmaya başladıysan aslında migren geliyor sana demektir.
Rahatsız.
Bu insanların mutlaka günlük su miktarını gözden geçirmeleri lazım. Nedir? Kilo çarpı 30 cc tabir ediyoruz genellikle. 70 kilo ise 2 litre 100 gram. 100 kilo ise 3 litre şeklinde. Yoksa sen 5 litre içeceksin, 1 litre içeceksin değil. İkincisi, özellikle iltihabi süreci azaltacak bir kısım şeylere başvurmalar lazım.
<laughs>
Evet. Şimdi vaktimiz daraldıysa hemen kısaltayım yani.
Yok, bitti <laughs> aslında.
Bitti. Bitti.
Reklama gitmemiz lazım da ondan hocam.
Peki.
Yoksa ben hakikaten sizi burada 2 saat boyunca dinleyebilirim.
Kesinlikle. Tamam. Estağfurullah.
Çok güzel şeyler anlatırsınız ama çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Tamam. Çok güzel. Teşekkür ederim. Sağ olun. Estağfurullah.
Biz şimdi kısacık bir araya gidiyoruz. Dönüşte buradayız.
Sağ olun.